Geriden içeriden 4 numaralı Il Postino kendini göstermeye çalışıyor. 400'ün sonrasında dışarıda pistin ortasında 6 numaralı Southern Fire var. Onun dışına da 5 numaralı Nart Ateşi geldi. Ekürlerden 2 numaralı Gökberk koşun lider yapmayı sürdürüyor. Şimdi ekürüsü 7 numaralı Superbella ikincilikte. 200'den sonra ekürüsü olan fark etmeye başladı. Bu ikili 200'ü en yakın rakipleri 5 numaralı Nart Ateşi'nin 4-5 boy kadar önünde birinci mücadelesi yaparak geçiyorlar. Dışarıdaki numaralı Gökberk, içeride 7 numaralı Superbella ikilileri rakiplerin önünde kaldı. Bunlardan 7 numaralı Superbella 200 önünde koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Nart Ateşi koşuda 3. olarak ayrıldı. 1 numaralı Al Kardeşler 4. olurken 4 numaralı Postino ve 8 numaralı Make Me Fly tabelanın son basamağı için yakın ayda çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. 7 numaralı Superbella koşuyu kazandı. Bu koşuda ikinci olan 2 numaralı Gökberk'le ikili olarak mücadele etmişti 7 numaralı Superbella. 400 geçirmek üzereyken 11 numaralı Şenalptu onunla olan fark etmeyi başardı. Koşunun yeni lideri. İç kulvara ise 13 numaralı Yeniköy'de aldı. Pistin ortasında 9 numaralı Kral Karınca. Onun dışına 6 numaralı Göğbeli gelmeye çalışıyor. Şimdi iç kulvardan 13 numaralı Yeniköy kendini gösterdi. Liderliği aldı. Pistin ortasında 9 numaralı Kral Karınca var. Dışarıdan 5 numaralı Efla. Aralardan 11 numaralı Şenalptu. En dış kulvardan 15 numaralı Jülde Kız ve 6 numaralı Göğbeli de gelmeye çalışıyor. Son yüzden sonra 5 safkan birinci mücadelesi ortak oldu. İçeride 13 numaralı Yeniköy. Dışarıda Kral Karınca, içinde Şenalptu iki safkan. Yakın hale çizgi geçiyorlar. 6 numaralı Göğübeli, 15 numaralı Jülde Kız, 13 numaralı Yeniköy. Tabelanın son 3 basamağı için yakın hale çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. 9 numaralı Kral Karınca mı? İçindeki 11 numaralı Şenalptu mu bu zevkli mücadeleden galip ayrıldı? Bunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz. 5 numaralı Soylu Şah şeklinde Safkan Arap Atı Yetiştirici ve Sahipleri Derneği koşusunda 400 geçirmek üzere. Farklar azalmaya başladı. Pistin ortasından 3 numaralı Dayanıklı Tay geldi. İç kulvardaki kır rakibini yakalamaya çalışıyor. Geriden 1 numaralı Altıntepe'nin bariyer dibine dalan 5 numaralı Soylu Şah'ın atakları var. Ancak 6 numaralı Şafak Zamanı koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Dışarıdan 3 numaralı Dayanıklı Tay, içeriden 5 numaralı Soylu Şah geliyor. Şimdi içeriden gelen 5 numaralı Soylu Şah yaptı ataklarla içerideki rakiple fark etmeye çalışıyor şimdi. Fark azalmaya başladı dışarıdan. 5 numaralı Soylu Şah geliyor. Koşuyu 5 numaralı Soylu Şah kazanıyor. 7 numaralı Tomar, 6 numaralı Şafak Zamanı, ortada 3 numaralı Dayanıklı Tay. Tabelada 3 basamak nasıl oluştu? Karar varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. 5 numaralı Soylu Şah. 7. koşu açık grup 2 mücadele. Safkan Arap Atı Yetiştirici ve Sahipleri Derneği koşusunu jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Sarf ettiği eforu düzlükte lehine çevirebilecek ve etkili geldi. 1 numaralı Froster 2 numaralı Protein Motion'ı yakaladı. Ona da hakim olmaya çalışıyor. 2 numaralı Protein Motion da veriyor 2 tay. Tek tay gibiler iç kulvardaki Protein Motion şimdi bir boy fark yapıyor. 1 numaralı Froster'ın gayretleri var ama 2 numaralı Protein Motion son 100 metrede önde girdi ve 4'te 4 yapıyor. Kazanıyor 2 numaralı Protein Motion. 1 numaralı Froster ikinci, 4 numaralı Beauty of Darkness üçüncü, 3 numaralı Secret Man de dördüncü oldu. 2 numaralı Protein Motion Ayhan Kurşun'la kazandı. Takibi almaya çalışıyor. Erkşan'ın da gayretleri var. Son 400 metre artık orta kulvardan 12 numaralı Doğan Kardeşler geldi. Liderliği almaya çalışıyor. İç kulvardan Erkşan'ın, orta kulvardan yeniden Darlö'nün hücumu var. Son 200 metreye doğru geliyoruz. Orta kulvardan Darlöy geldi. Doğan Kardeşleri zorlamaya çalışıyor. Gerilerden Kalbimdesin'in de sprinti var. Asfaltta 12 numaralı Doğan Kardeşler lider. Kalbimdesin Darlöy saldırıyorlar. 12 numaralı Doğan Kardeşler lider. 18 numaralı Kalbim, 16 numaralı Kalbimdesin geliyor. Doğan Kardeşler potayı buluyor. 16 numaralı Kalbimdesin ikinci, 6 numaralı Işık Gece iç kulvarda Darlöy yakın girdiler aynaya. Evet sayın yarışseverler, bu önemli koşuyu Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunu 12 numaralı Doğan Kardeşler Mehmet Akyavuz'la kazandı.
İçeride 7 numaralı Zincir Koparan var. Dışında ise 3 numaralı Deniz Efe. 400 geçilmek üzere. Bu ikilinin 4 boy kadar gerisinde 3.'lüğe 4 numaralı Hazredar sokuldu. Dışarıda 3 numaralı Deniz Efe var. Şimdi rakibinden kurtulmayı başardı Deniz Efe. İçeriden 7 numaralı Zincir Koparan tekrar tazime çalışıyor ancak 200'den sonra önde 3 numaralı Deniz Efe koşunun liderliğini yapan isim. Geriden bu kez 9 numaralı Gözpınar'ı kendini gösterdi. Yaptığı ataklarla iç kulvardaki rakibi de fark etmeye çalışıyor. Deniz Efe lider ancak 9 numaralı Gözpınar'ı geliyor, rakibini yakalıyor. Sonlarda farkı bir boya kadar çıkartan koşuyu kazanıyor. 3 numara Deniz Efe ikinci oldu. 2 numara Boğaz Çocuğu üçüncü oluyor. 4 numara Hazredar dördüncüydü. 7 numaralı Zincir Koparan koşudan 5. olarak ayrıldı. Grubun sonlarındaydı. Son 200'den sonra etkili geldi. Önce ikinciliğe yerleşti. Sonlarda 3 numaralı Deniz Efe hakim olarak koşuyu da Halis Karataş'la kazandı. 9 numaralı Gözpınar'ı.
Hücum Tulgar koşusunda düzlüğe çıkıldı. 400 yaklaşıyoruz. İç kulvar yakın 4 numaralı Splendid koşunun liderliğini yapan isim. Ortada 1 numaralı Alkioni var. Alkioni'nin dışından da 5 numaralı King Sire kendini gösterdi. Dışarıdan gelen 5 numaralı King Sire şimdi iç kulvardaki rakiplerini yakaladı. 300 geçildikten sonra liderlik artık onda. 200'e doğru giderken iç kulvardaki 4 numaralı Splendid'den ayrıldı. 5 numaralı King Sire son 100'e doğru yaklaşırken farkı netleştirdi. Fark şimdi 2,5 boya kadar çıktı. Geride ikincilik mücadelesi olacak gibi. Çünkü 5 numaralı King Sire rakibine kendisi yakalaması izin vermiyor ve Hücum Tulgar koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Splendid ikinci oldu. 1 numaralı Alkion üçüncü olurken 3 numaralı Sally Boy ise koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Gecenin 8. koşusu kısa vade 9 mücadele Hücum Tulgar koşusunu 5 numaralı King Sire jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı. Düzlükteyiz. 4 numaralı Grey Kurt liderini korumaya çalışıyor. Dışarıdan şimdi 1 numaralı Yavinger'in, aralardan dışarı doğru açılan 5 numaralı Raymond Reddington'ın, en dış kulvardansa 6 numaralı bizim için atakları var. Pistin ortasından şimdi 6 numaralı bizim için geldi. İç kulvardaki rakibi 4 numaralı Grey Kurt'la olan fark etmeye çalışıyor. 200 geçilirken iç kulvarda 4 numaralı Grey Kurt var. Dışarıdan 6 numaralı bizim için geliyor ancak içerideki Grey Kurt hala direniyor. Dışarıda 6 numaralı bizim için rakibini yakalamaya çalışıyor. Rakiplerinden ayrıldılar bu ikili. İçeride 4 numaralı Grey Kurt rakibin önünde kalmayı başarıyor ve koşuyu kazanıyor. 6 numaralı bizim için koşuda ikinci olarak ayrıldı. 1 numaralı Yavinger üçüncüydü. 4 numaralı Attalos dördüncü olurken 5 numaralı Raymond Reddington ise tabelanın son basamağında kaldı. 4 numaralı Grey Kurt kısa vadeli mücadele 6. koşu Özkan İşgüden koşusunu jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Stalwart Hera düzde lider çıktı. Fark 2 boy içeriden 7 numaralı Secret Image orta kulvardan. Snow Show'un daha geriden 1 numaralı Queen Protean'ın atakları var. Son 200 metre yaklaşılırken de 2,5 boy farkla 6 numaralı Snow Show önde, 6 numaralı Stalwart Hera önde. 7 numaralı Secret Image'ın 5 numaralı Snow Show'un atakları olsa da 6 numaralı Stalwart Hera koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Secret Image ikinci, 5 numaralı Snow Show üçüncü, 1 numaralı Queen Proteo dördüncü, 3 numaralı Ohrid incisi de 5. oldu. 6 numaralı Stalwart Hera Gökhan Kocakaya ile kazandı 8. koşuyu.
5 numaralı Soylu Şah şeklinde Safkan Arap Atı Yetiştirici ve Sahipleri Derneği koşusunda 400 geçirmek üzere. Farklar azalmaya başladı. Pistin ortasından 3 numaralı Dayanıklı Tay geldi. İç kulvardaki kır rakibini yakalamaya çalışıyor. Geriden 1 numaralı Altıntepe'nin bariyer dibine dalan 5 numaralı Soylu Şah'ın atakları var. Ancak 6 numaralı Şafak Zamanı koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Dışarıdan 3 numaralı Dayanıklı Tay, içeriden 5 numaralı Soylu Şah geliyor. Şimdi içeriden gelen 5 numaralı Soylu Şah yaptığı ataklarla içerideki rakiple fark etmeye çalışıyor şimdi. Fark azalmaya başladı dışarıdan. 5 numaralı Soylu Şah geliyor. Koşuyu 5 numaralı Soylu Şah kazanıyor. 7 numaralı Tomar, 6 numaralı Şafak Zamanı, ortada 3 numaralı Dayanıklı Tay. Tabelada 3 basamak nasıl oluştu?
Karar varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. 5 numaralı Soyluşah. 7. koşu açık grup 2 mücadele. Safkan Arap Atı Yetiştirici ve Sahipleri Derneği koşusunu jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı. 400 yaklaşıyoruz. İç kulvar yakın 4 numaralı Splendid koşunun liderliğini yapan isim. Ortada 1 numaralı Alkioni var. Alkioni'nin dışından da 5 numaralı King Sire kendini gösterdi. Dışarıdan gelen 5 numaralı King Sire şimdi iç kulvardaki rakiplerini yakaladı. 300 geçildikten sonra liderlik artık onda. 200'e doğru giderken iç kulvardaki 4 numaralı Splendid'den ayrıldı. 5 numaralı King Sire son 100'e doğru yaklaşırken farkı netleştirdi. Fark şimdi 2,5 boya kadar çıktı. Geride ikincilik mücadelesi olacak gibi. Çünkü 5 numaralı King Sire rakibine kendisini yakalaması izin vermiyor ve Hücum Tulgar koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Splendid ikinci oldu. 1 numaralı Alkion üçüncü olurken 3 numaralı Sally Boy ise koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Gecenin 8. koşusu kısa vade 9 mücadele Hücum Tulgar koşusunu 5 numaralı King Sire jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Son viraj dönüldü. Düzlüğe 2 boy farkla 4 numaralı Monte Cristo önde çıktı ortadan. 5 numaralı Peterez'in gayretleri var. 3 boy kadar geriden 2 numaralı Argeçti. Bariyer dibinden 3 numaralı Erkoçum'un daha dış kulvardan 8 numaralı Tizer Akat'ın gayretleri var. Son 200 metre geçildi. 4 boy kadar 4 numaralı Monte Cristo lider. 2 numaralı Argeçti saldırıyor. Monte Cristo lider. Argeçti geliyor. Potaya 4 numaralı Monte Cristo buluyor 2 numaralı. Argeçti ikinci, 3 numaralı Erkoçum üçüncü, 8 numaralı Tizer Rocket dördüncü, 5 numaralı Peterez de beşinci oldu. Başkentte ilk koşuyu 4 numaralı Monte Cristo Gökhan Kocakaya ile kazandı değerli yarışseverler. Viraj dönüldü düzlüğe 1,5 boy 2 boy farkla 8 numaralı Dinamit önde çıktı. Ortada 7 numaralı Muzatçan'ın bariyer dibine gelen 3 numaralı Bahar Bahir'in ve 4 numaralı Atabeyli'nin gayretleri var. Daha dış kulvardan da 6 numaralı Şık Turbo'nun sprinti başladı. Son 200'e gelindi içeriden. 4 numaralı Atabeyli hakim olmaya çalışıyor dış kulvardan. 6 numaralı Şık Turbo saldırıyor. Yarım boy bir boy kadar. 4 numaralı Atabeyli lider. Şık Turbo geliyor. 4 numaralı Atabeyli fotoyu buluyor. 6 numaralı Şık Turbo ikinci, 8 numaralı Dinamit üçüncü, 7 numaralı Muzatcan dördüncü, 3 numaralı Bahar Bahir de beşinci oldu. 4 numaralı Atabeyli Gökhan Kocakaya ile kazandı. Efe Mete Bey iç kulvardan ortaya doğru yol bulan ve gelen 3 numaralı Nergis oldu. Dış kulvardan da 4 numaralı Amandulo son 300'den sonra dışarıdan çok etkili geldi 4 numaralı Amandulo. Rakiplerini geride bıraktı. Farkı bir anda 4 boya kadar çıkarttı. İçeride 3 numaralı Nergis'inin, gerilerden 6 numaralı Dilara Sultanım'ın gayretleri var ama 5 boy 6 boy kadar 4 numaralı Amandulo önde. Fotoyu da 4 numaralı Amandulo buluyor. 3 numaralı Nergis'i ikinci, 6 numaralı Dilara Sultanım üçüncü, 7 numaralı Lavin Fırtınası 4. 5 numaralı Bay Yakut da 5. oldu. 4 numaralı Amandulo Gökhan Kocakaya ile kazandı.
5 numaralı Kızım Utku'nun dışında 6 numaralı Marion sırasıyla düzlüğe çıkıldı. İç kulvarda 1 numaralı Atomic Monster önde, fark 2 boy kadar dışarıdan gelen 3 numaralı Tenacious Winner farkı azalttığı gibi şimdi liderliği de aldı. Farkı da 2 boya kadar çıkardı. Şimdi fark 3 boy. Evet, bu arada maalesef devrildi Safkan. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. 2 numaralı Love Angel liderliği aldı ve farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Love Angel önde ve koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Marion ikinci, 1 numaralı Atomic Monster üçüncü, 5 numaralı Kızım Utkun dördüncü, 4 numaralı Gatsi de koşuyu 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Love Angel İbrahim Sefa Söğüt'le koşuyu kazandı. 3 numaralı Tenacious Winner son 200 metreye girilirken devrildi Safkan. Safkan ilgililerine ve Ali Yıldız'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
İçeride 10 numaralı Nice Smile koşun az farklı lider ancak düzlüğün hemen başında dışına dolanan 4 numaralı Princess Serra oldu. 400'e doğru giderken onların dışında 1 numaralı Muğlalı Vargas var. Aralardan öndeki mücadeleye katılmaya çalışan 3 numaralı Bebeğim olduğunu da izliyorum ancak içerideki 10 numaralı Nice Smile buralara kadar rakiplerine direnmeyi başardı. 300 geçirken fark 2,5-3 boy kadar. 3 numaralı Bebeğim olduğunu ikincilikte. İç kulvardan 6 numaralı Single da kendini göstermeye çalışıyor. Önde 10 numaralı Nice Smile liderliğini koruyor. Fark 2,5 boy kadar. Ortadan 3 numaralı Bebeğim olduğunu etkili geliyor. Dışarıdan 3 numaralı Bebeğim olduğunu geliyor. İçerideki rakibini yakalıyor. Hakim olan koşuyu kazanıyor. 10 numaralı Nice Smile ikinci oldu. 6 numaralı Single koşuda üçüncü olarak ayrılırken 2 numaralı Almanyalı kız koşunun dördüncüsüydü. 4 numaralı Princess Serra ise tabelayı tamamladı. Israrlı takipçiydi 3 numaralı Bebeğin olduğun. Sonlarda içerideki rakibi 10 numaralı Nice Smile'le fark eritmekle kalmadı. Ona hakim oldu ve koşuyu da İbrahim Sefa Söğüt'le kazandı.
Bununla da yetinmedi. Farkı 4 boya kadar çıkararak son 400 metreye lider giriyor. İkincilikte 5 numaralı Pure White var. Arayı azaltmaya çalışıyor. İçeride 8 numaralı Rainfall. Ortada 1 numaralı Bukefalos. En dışta da 2 numaralı Hippie Winner var. Son 200'e yaklaşılıyor lider. 7 numaralı Obi-Wan Kenobi. Fark 5 boy kadar. Geriden 1 numaralı Bukefalos, Pure White, içeriden Rainfall geliyor. Obi-Wan Kenobi lider, 1 numaralı Bukefalos geliyor. Obi-Wan Kenobi'yi yakalıyor. 1,5 boy farkla yarışı kazanıyor. 7 numaralı Obi-Wan Kenobi yarışın ikincisi oldu. 5 numaralı Pure White üçüncü olurken 8 numaralı Rainfall ve 6 numaralı Ten Dubai'da dördüncülük için aynaya yakın geçiyor. 1 numaralı Bukefalos İbrahim Sefa Söğüt'le ikinci koşuyu kazanıyor.
4 boy farkla önde döndü. Ekürisi ikincilikte. 5 numaralı Büyük Düş ataklarını sıklaştırmaya çalışıyor. Daha geriden 4 numaralı Sarsala'nın en dış kulvardan 3 numaralı Türkan Hanım'ın içeriden de 1 numaralı Kavasa'nın çabaları var. Son 200'e yaklaşılmak üzere liderlik 7 numaralı Rüzgar Saruhan'da. 5 numaralı Büyük Düş, 4 numaralı Sarsala, 3 numaralı Türkan Hanım araya azaltmaya çalışıyor. Son 150 metreye girildi. 7 numaralı Rüzgar Saruhan rakiplerine direndi ancak ortadan 4 numaralı Sarsala ve 3 numaralı Türkan Hanım geliyor. 4 numaralı Sarsala geliyor. Rüzgar Saruhan'ı yakalıyor ve koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Rüzgar Saruhan ve 3 numaralı Türkan Hanım. İkincilik için aynaya yakın geçen isimler 5 numaralı Büyük Düş yarışın dördüncüsü olurken 1 numaralı Kavasan da koşudan 5. olarak ayrıldı. 4 numaralı Sarsala İbrahim Sefa Söğüt'le 3. koşuyu kazandı.